Hep soruyorlar, hocam siz kendiniz için ne yapıyorsunuz? Siz psikolojik açıdan kendinizi desteklemek için ne yapıyorsunuz? Çoğu zaman cevaplıyorum ama buradan toplu bir cevap vermiş olayım. Belki yine birileri için de faydalı olur. Benim şifam, benim arınmam, benim kendime ayırdığım en iyi vakit doğada olduğum vakit. Çünkü doğada her şey var. Dünden ve yarından çok daha değerli her şeyi şu anda doğanın içinde bulmam mümkün oluyor. Doğada andasınız. Eğer anda kalmayı seçerseniz o yaprakların sesleri, rüzgarın uğultusu, toprağın kokusu, kimi yeşeren yapraklar, kimi kuruyan yapraklar, canlılığını koruyan dallar, canlılığını yitiren dallar, hepsi o kadar öğretici ki bunları tek tek keşfetmekten çok da düne, yarına bakma fırsatı bulamıyor insan ve biliyoruz ki psikolojik açıdan da insana en iyi gelen şey o anda kendisiyle ve o anla kalabilmek. Mesela böyle bir kedi geliyor yanınıza. O da günün sürprizi oluyor sizin için aslında. Doğanın içinde karşılaştığınız tüm güzellikler her bir derdinize deva niteliğinde. Mesela şu yapraklara baktığımda kuruyanlar var, canlı olanlar var. Kuruyanlar kendilerini bırakanlar. Hayatta da bazen bırakmak gerekir zaten. Her bırakış yeniden başlangıcın kapısını aralar. Sonra yeşeren dallar var. Hatta şöyle küçük küçük kuşburnu görüyorum o yeşeren yaprakların arasında. Demek ki her yemişin, her meyvenin, her canlılığın bir mevsimi var ve kendi mevsiminde can buluyor. Yani beklemeyi de hatırlatıyor, sabretmeyi de hatırlatıyor. Vazgeçmeyenlerin tekrar yemiş verebileceğini hatırlatıyor. Bırakmanın özgürleştiriciliğiyle tutunmanın güzelleştiriciliği doğada hepsi bir arada. Ölümle kalım arasında, bitişle başlangıç arasında. Bununla birlikte canlılığın insana özgü olmadığını hatırlatıyor oluşu, doğanın bir parçası olarak kendimizi buluyor oluşumuz psikolojik dayanıklılık adına da güçlenmek adına da oldukça besleyici. Yani çünkü insan ait olmak isteyen bir canlı, ait olmak ve kök salmak isteyen bir canlı. Bunun için belki çeşitli gruplara atılıyor, belki çok da ait hissetmediği grupların parçası kalmaya çalışıyor. Oysa kendini doğaya atsa parçası olduğunu görür. Çünkü insanın da ölümle kalım arasında kaldığı, bazen yeşermek, bazen kurumak arasında kaldığı, bazen meyveler, çiçekler açtığı, bazen kuruyup dağıldığı zamanlar olur. İşte böyle zamanlarda, böyle anlarda yalnızlığını da gidermek adına en iyi dostu doğadır aslında. Benim kendime şifam, kendimle doğada kalabilmek. Daha önce denememiş olanlarınız varsa denemenizi öneririm. Bir kere de olsa kendiniz için bu deneyimi keşfedin. Yine en güzel manzaralar sizin olsun dilerim.